Şirketimiz iki bin on üç yılında uluslararası bir yazılım şirketi olarak kurulmuş olup sekiz ülkede resmi olarak birçok ülkede aktiftir. Teknolojiyle günlük hayatı harmanlamıştır. Gelin projelere şöyle bir göz atalım. Müşteri sadakat sistemi. Müşterilerle orta ve küçük esnafı bir uygulama sayesinde birbirine bağlayarak esnafa sadık ve düzenli müşteri, müşterilere de tasarruf imkanı sağlamaktadır. E-ticaret. Dünyada birçok e-ticaret firması ile entegre çalışarak müşterilerine özel indirimler almaktadır. Türkiye'de örnekleri Carrefour, L C Waikiki, Koçtaş gibi birçok firmayla entegre çalışan bir yapıdır. Weesale nokta shop ile on binlerce ürünü kendi para birimi WeCoins ile müşterilerine indirimli satmaktadır. WeComi Mobil, oyun ve eğlence. Aslında saydığımız hizmetlerin hepsini bir arada toplayan, insanların boş zamanlarında reklam izleyerek, oyun oynayarak, soru çözerek para kazandığı ücretsiz bir uygulamadır. Yerli ve yabancı yüz binlerce kullanıcı burada kazandıkları ödülleri yine şirketin kendi kripto parası olan WeCoins ile çekmektedir. WeBilişim, Türkiye ve dünyada blockchain tabanlı borsalar, kripto para yazılımları geliştiren, dünyaya öncülük eden bir yazılım şirketidir. Evet, şimdi sıra geldi sizin hayatınızı değiştirecek olan WeCoins'e. iki bin yirmi Şubat ayında sıfır virgül sıfır sekiz dolar olarak başlayıp yatırımcısına her an kazandıran ve değeri iki dolara yaklaşan onlarca ülkede yatırımcısı olan WeCoins. Değer kazanmaya devam ediyor. Toplamda dokuz yüz milyon adet üretilecek WeCoins'in üretimi iki bin yirmi altı yılında son bulacaktır. İşte fırsat tam da burada başlıyor. Yeni üretilen bir kripto para. Yıllarca birçok kripto paranın yapamadığını yaparak Weesale nokta shop'ta on binlerce ürünü satın alma imkanı sunması, yüz binlerce mobil kullanıcısına ödeme yaparak uçak bileti, otobüs bileti, V I P hizmet alma gibi günlük hayatın birçok alanında kullanılmaya başlandı bile. İlerleyen günlerde dünya çapındaki birçok borsada fee ücreti olarak kullanılacağı gibi şirketin geliştirmekte olduğu mobil uygulamalarda, fırsat sitelerinde, satış sitelerinde tek para birimi olarak kullanılacaktır. Peki WeCoins'te siz nasıl kazanabilir, hayal ve hedeflerinize nasıl ulaşabilirsiniz? WeCoins'i işlem gördüğü borsalardan alarak yedi gün yirmi dört saat nakde çevirebilirsiniz. Bunu yatırım amaçlı altın, dolar, euro gibi görebilirsiniz. Ama şu da bir gerçek ki son günlerde en fazla kazandıran yatırım araçları kripto paralardır. WeCoins ise bugünlerde en popüler yatırım aracıdır. Peki daha fazla kazanmak ister misiniz? Evet dediğinizi duyar gibiyim. Az önce belirttiğim gibi WeCoins üretimi iki bin yirmi altı yılına kadar sürecek olup bu üretimde sizler de ortak olabilirsiniz. Bu üretime ortak olmak için sizler de server kiralayarak WeCoins madencisi olabilir ve kazancınızı artırabilirsiniz. Sadece üretime ortak olmakla kalmayın, bu ticareti başkalarına tavsiye ederek ödül WeCoins'lerde kazanabilirsiniz. Üretime giren yatırımcılarımızın on beş ay boyunca kalmaları şarttır. Gelin bu ticareti birlikte inceleyelim. üç farklı paketten kiralama yapabilirsiniz. Sistem içinde tüm yaptığınız işler WeCoins'le ödüllendirilir. Kazandığınız WeCoins ödüllerini anlaşmalı borsalardan nakde çevirebilirsiniz. Gelin kiralama paketlerini bir inceleyelim. Unutmayın ki paket kiralamaları sadece WeCoins ile yapılır. on beş ay olup on beş ayın sonunda pakete kiralama ücreti olarak verdiğiniz WeCoins'leri geri alırsınız. Burada kiralama yaparken lütfen kendi iradenizle sistemi tam anlayarak karar veriniz. Örneğin beyaz paket. Bu pakette referans ödülü yüzde altı, ekip kazancı ödülü yüzde dört Kiralama ödülü yüzde iki alırsınız. Sarı paket. Bu pakette referans ödülü yüzde on, ekip kazancı ödülü yüzde altı, kiralama ödülü yüzde dört, ikinci sıradan da yüzde on ve yüzde sekiz olmak üzere WeCoins liderlik ödülü alırsınız. Kırmızı paket. Bu pakette referans ödülü yüzde on dört, ekip kazancı ödülü yüzde sekiz, kiralama ödülü yüzde altı, üçüncü sıradan da yüzde on, yüzde sekiz ve yüzde altı olmak üzere WeCoins liderlik ödülü alırsınız. Evet, artık siz de bir WeCoins madencisi oldunuz ve altı farklı WeCoins ödülü kazanma fırsatı hak ettiniz. bir. Kiralama ödülü. iki. Referans ödülü. üç. Ekip ödülü. dört. Kariyer ödülü. beş. Liderlik ödülü. altı. Matching bonus ödülü. Kiralama ödülü. Günlük olarak alırsınız. Siz artık WeCoins madencisi oldunuz ve serverınız sizin için üretim yapıyor. Kiraladığınız tarihteki dolar kuruna göre yine o günkü kurdan WeCoins ödülünüzü alırsınız. Referans ödülü. Anlık olarak alırsınız. Siz WeCoins madencisi olmayı başkalarına da tavsiye ederseniz ekstra kazanırsınız. Örneğin sizin tavsiyenizle bir kişi bin dolar değerinde WeCoins alır ve server kiralarsa, siz beyaz paketteyseniz altmış dolar karşılığı WeCoins ödül kazanırsınız. Sarı paketteyseniz yüz dolar karşılığı WeCoins ödül, kırmızı paketteyseniz yüz kırk dolar karşılığı WeCoins ödül kazanırsınız. Eğer siz paket aldıktan sonraki ilk on gün içinde bu işlemi yaparsanız, referans WeCoins ödüllerini tam iki kat olarak alırsınız. Ekip ödülü. Anlık olarak alırsınız. Burada sizin referans olduğunuz kişiler de başkalarına referans olursa siz WeCoins ödül kazanırsınız. Örneğin sizin sağ tarafınızda Ayşe Hanım, solunuzda Ali Bey var. Ayşe Hanım'ın ekibi on bin dolarlık WeCoins alarak kiralama yaptı. Ali Bey'in ekibi de on iki bin dolarlık WeCoins alarak kiralama yaptı. on bin on bin eşleşir, iki bin dolarlık WeCoins bir sonraki eşleşmeye kalır. Siz beyaz paketteyseniz dört yüz dolar değerinde WeCoins ödül, sarı paketteyseniz altı yüz dolar değerinde WeCoins ödül, kırmızı paketteyseniz sekiz yüz dolar değerinde WeCoins ödül kazanırsınız. Bu ödüllerden alabilmeniz için sağınızda ve solunuzda en az birer adet kendi referansınız olması lazım. Bu kazançtan günlük maksimum iki bin beş yüz dolar değerinde WeCoins ödül kazanabilirsiniz. Kariyer ödülü. Anlık olarak alırsınız. Kariyer yapabilmeniz için sarı paketten kiralama yapmış olmanız gerekmektedir. Sisteme sarı paketten girip madenci olduğunuzda, bir kişinin de sarı paketten madenci olmasını sağladığınızda siz starter olursunuz. Ve artık yeni madencilerden yüzde iki WeCoins ödül kazanırsınız. Siz iki kişinin sarı paketten madenci olmasını sağlarsanız manager kariyerine yükselir ve sizin referans olduğunuz kişilerin de referans oldukları madencilerden yüzde iki WeCoins ödül alırsınız. Siz üç kişinin sarı paketten madenci olmasını sağlarsanız director kariyerine yükselir ve üçüncü sıranızdan yüzde iki WeCoins ödül alırsınız. Buradan sonraki kariyerlerde sistem size referans olduğunuz kişilerin kariyer yapmasına yardımcı oldukça kariyer alır ve alt derinliklerinizdeki madencilerden de WeCoins ödül kazanırsınız. Örneğin sizin referans olduğunuz üç madenci director olursa siz bir üst kariyere Senior Director'a yükselirsiniz. Dördüncü derinlikteki madencilerden kazanç alırsınız. Bu şekilde President'a kadar gider. Unutmayın, kariyer yaptıkça ödül WeCoins'iniz artar. Liderlik ödülü. Anlık olarak alırsınız.
Burada ödül sadece sarı ve kırmızı paketten giren WeeCoins madencileri için vardır. Sarı ve kırmızı paketten kendi referansıyla giren ve iki üç derinliğe kadar ekibindeki madencilerin WeeCoins maden üretiminden aylık WeeCoins ödül kazanırlar. Örneğin sizin referansınızla bir WeeCoins madenci kiralama yaptı diyelim ve bu madenci iki bin dolar karşılığı WeeCoins alarak bu işe başladı. Aylık yüz yirmi dolar değerinde WeeCoins ödül kazanır. Siz de bu üretimden yüzde on yani on iki dolar karşılığı WeeCoins ödülü on beş ay boyunca alırsınız. Ne kadar çok madenciniz varsa WeeCoins ödülünüz o kadar artar. Referans olduğunuz kişiler başkalarına referans oldukça onların mining kazancından yüzde sekiz, üçüncü sıranızdan da yüzde altı WeeCoins ödül kazanırsınız. Matching bonus ödülü aylık olarak alırsınız. Buradaki WeeCoins ödülü ise ekip ödülüyle paralel yürür. Örneğin sizin ekipte kısa kolunuzda ayda üç bin dolar değerinde bir ciro oluştu. Siz bir V olursunuz. Artık direkt referans kazandığınız kişilerin bir aydaki toplam ekip ödüllerini yüzde on ödül WeeCoins kazanırsınız. Siz kısa kolunuzda altı bin dolar ciro çevirdiğinizde iki V olursunuz. Yani kendi direkt referanslarınızın bir aydaki ekip ödüllerinden yüzde on kazanırken onların referans olduğu kişilerin ekip ödülünden yüzde on alırsınız. Diğer kazançları tablodan ya da size bu sunumu yollayan madencinizden öğrenebilirsiniz. Unutmayın, zamanla gitmeyen, zamanla yok olup gitmeye mahkumdur. WEECOMİ İNTERNATİONAL sundu.